Kimse yok abi.
Emin misin oğlum? Durduk yere adam vurdurma bana.
Abi vallahi yok.
Hadi o zaman hadi. Tut şunu. Yatır şuraya. Fena değilmiş. Bir süre buradayız.
Abi. Adam çok terliyor, ateşi de var.
Hemşire misin lan sen? Sana ne? Sen bir su bul bir yerden.
Tamam.
Derdim bitmedi be. Kaçtır hayatını kurtarıyorum, farkında mısın?
Sen benim hayatımı bitirdin.
Ve sana yeni bir kader çizdim. Sen Ali değilsin artık. Sen benim çoban köpeğimsin. Sadece efendisinin sesine kulak veren bir çoban köpeği.
Bırak onu. Bırak onu.
Ne oluyor ya?
Bırak. Senin değil o.
Manyak mısın abi, ne yaptım?
Efe! Sakın dokunma ona bir daha.
Efe kim?
Lan! Ne yapıyorsunuz lan siz? He? Ne yapıyorsunuz? Tepişmenizi mi dinleyeceğim lan ben sizin?
Delirtmesin herifi, bana sarıyor.
Kes! Ağzını kırarım senin. Anladın mı lan? Senin de lan!
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Doğabilseydi, sağlıklı alabilseydik kucağımıza, Zilham'la benim de oğlum olacaktı biliyor musun? Şimdi tam da senin yaşlarında. Koskoca delikanlı olacaktı. Bambaşka bir hayat olurdu o zaman. Ben başka olurdum. Bu kadar ölüm olmazdı. He? Yaşamak diye bir şey olurdu. Ama adam akıllı yaşamak. Ama olmadı. Oğlumun dünyaya gelmesine bile izin vermediler. Doğmadan öldürdüler. Ben bu alemin yakasını neden bırakayım?
Benim yaşıyor. Benim oğlum da, kızım da yaşıyor.
Ne yapıyorsun lan sen? Beni mi vuracaksın? Hı? Bak ya. Uyanmaya mı başladın sen? He? Unutmaya mı başladın beni?
Zil yok. Ses yok.
Ellerimle gebertirim lan seni.
Oğlum. Kızım. Var. Pınar. Var. Ali'nin bir hayatı var. Onu geri alacağım.